Evet, kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Aşağıda bir hesap makinesinin tuş takımı gösterilmiş. Bu tuşlara basılarak üç basamaklı sayılar oluşturuluyor. Şimdi oluşturularak üç basamaklı sayı her satır ve sütun üzerine sadece bir tuşa basılarak oluşturuluyor. Örnek vermiş. Mesela yüz elli dokuz. Bakın biri seçtiğim zaman diğer satır ve sütundaki elemanları seçmiyorum. Ve seçince de yine aynı şekilde satır ve sütundaki diğer elemanları seçmiyorum. Geriye ne kalıyor zaten? dokuz kalıyor. iki, dört, dokuz gibi. Buna benzer rakamları farklı kaç tane sayı yazılabilir? Şimdi arkadaşlar şu birinci satırdan bir başlayalım düşünmeye. Birinci satırdaki tuşlardan birini seçeyim. Kaç farklı seçim yapabilirim? üç farklı seçim yapabiliriz. Ee, ondan sonra geldik. Diyelim ki burada ben biri seçtim. biri seçtiysem arkadaşlar şurayı ve şurayı seçemem artık. Yani aynı satır ve aynı sütundaki sayıları seçemiyoruz. Geldik ikinci satıra. İkinci satırda arkadaşlar ben de dördü seçemiyorum. beş ile altıyı seçebilirim. Yani iki farklı seçim yapabiliyoruz. Diyelim ki ben beşi seçtim. O zaman ne olacak arkadaşlar? beşin satırındaki üstündeki sayıları kullanamayız. Yani şunlar artık kullanılmaz. Geriye zaten dokuz kaldı. Ben dokuzu seçmek zorundayım. O da sadece bir durumdur. Şu üç durumu sadece düşünmek, düşünürsek arkadaşlar ne olur? üç çarpı iki çarpı birden altı durum geldi. Şimdi benim seçtiğim bu beş ve dokuz sayısı örneğinde olduğu gibi ben bu sayıları illaki bir, beş, dokuz sıralamasını seçmek zorunda değilim. İlk önce bir, sonra dokuz, sonra beş olabilir. beş, bir, dokuz, beş, dokuz, bir olabilir. dokuz, beş, bir, dokuz, bir, beş de olabilir. Yani şu üç tane sayı kendi arasında arkadaşlar üç faktöriyel şekilde yer değişikliği yapabilir. altı ile de üç faktöriyel yani altı kere altı yaparsak buradan otuz altı farklı sıralama elde etmiş olduk arkadaşlar. Yani doğru cevap D şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş sayıları tabloya yazılacaktır. Her kareye en fazla bir sayı yazılacaktır. Sayılar tabloya sadece bir kez yazılabilmektedir. Her satırdaki sayı veya sayıların toplamı o satırın sağında yazan sayılara eşit olmaktadır. Şimdi bize verilen sayılara baktığımız zaman arkadaşlar şunların toplamı üç, şunların toplamı dokuz, şunların toplamı üç olacakmış. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani burada iki durum var gibi gözüküyor. Bir tanesi nedir arkadaşlar? Buraya bir, buraya iki koyarsam toplamları üç olur. İşte buraya dört, buraya da beş koyarsam toplamları dokuz olur. Geriye kalan ne kalıyor arkadaşlar? Sadece üç kalıyor. Onu da buraya yazdık. Peki başka nasıl olabilirdi? Bir tane daha durum söz konusu. Nedir arkadaşlar o? Yani bakın çizelim.
Bir tane daha yaptık. Şimdi bir ile iki üst satıra değil de bir ile iki bu sefer alt satıra koyalım. üçü üst satıra koyalım. dört yine beş yine ortada olması lazım. Çünkü bunun toplamları üç, toplamları dokuz, toplamları üç. Yani arkadaşlar iki tane durum söz konusu bu verilen şartlara göre. Tabi burada üç tane boşluk olduğu için bu bir ve iki arkadaşlar birinci satırdaki üç boşluğa farklı şekillerde yerleşebilir. Peki bunların sayısı kaçtır? Ee, mesela bir iki böyle olur, bir iki böyle olabilir. Bir de bir iki böyle olabilir. Bir de bir ile iki kendi arasında yer değiştirirse ne olur? O da e, altı durum olur. Yani arkadaşlar üç tane boşluk var. üç tane boşluğa ben iki tane eleman yerleştirmek istiyorum. üçün ikili permütasyonlarının sayısı da ne olur arkadaşlar? üç çarpı ikiden altı durum söz konusu olmuş oldu. İkinci satıra baktığımız zaman dört ile beş de aynı şekilde birinci satırdaki durum gibi yine. Bu da üçün ikili permütasyonu diye düşünürüz. O da üç çarpı ikiden altı olur. dört ve beşin bu boşluklara yerleşme durumu. üç nedir arkadaşlar? üç ya buraya ya buraya ya buraya gelebilir. Yani nedir bu? üçün birli permütasyonu, o da üçtür. üç. Şimdi bu durumların üçünü, üç tane satırı beraber düşünecek olursak benim bu durumları çarpmam lazım. üç çarpı altı çarpı altı ne gelir buradan? otuz altı, yüz sekiz tane durum söz konusu olur. Bakın burada da aynı şekilde arkadaşlar yüz sekiz tane de buradan gelir. yüz sekiz buradan geldi. yüz sekiz buradan geldi. Toplam iki yüz on altı tane durum gelmiş oldu. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Diğer soruya geçelim. Şimdi burada <clears throat> bakalım H M kişileri, bakın bunlar birinci sırada oturacaktı. H M kişileri de birinci satır, birinci sütun. Bakın birinci satır burası. Birinci sütun burası. H M kişileri buralara oturacak. Yani şuraya H, buraya da M oturacak. Buralara oturdu bunlar. Tabii bunlar kendi arasında yer değişikliği yapabilir. L D E F kişileri de L D E F kişileri de ne yapacak? Birinci satırda geriye kalan şu dört tane boşluğa oturacaklar. L, D, E, ne var? F var. Bunlar da buraya oturmuş oldular. Şimdi bunları bir eleyelim. H M gitti. L D E F gitti. L D E F gitti. Geriye kalan arkadaşlar A, B, C, G, A, B, C, G dört kişi bu altı tane iki satırdaki sıralara oturabilirler. Yani bu altı tane kişinin, bu dört tane kişinin bu altı tane sıraya oturma düzeni arkadaşlar nedir? altının dörtlü permütasyonlarının sayısıdır. Tamam. Peki bu H M buraya oturacak ama H M M kendi arasında iki faktörel şekilde yer değişikliği yapabilir. Sonra buradaki dört kişi de arkadaşlar şu dört tane sıraya istediği gibi yerleştirme yapabiliriz. Yani dört kişi dört faktörel şekilde yerleştirme yapabilir. Hepsini beraber düşünürsek arkadaşlar ne olacak? Ee, dördün altı permütasyonu çarpı iki çarpı dört. Çarpı iki faktörel çarpı dört. Yani E şıkkı olmuş oldu.
Evet, diğer soruya geçelim. <clears throat> Şimdi Super Mario en alttan bakın sol çapraz, sağ çapraz ve üste gidebilmek şartıyla e, en üste çıkmaya çalışıyor. En üst basamağa kaç farklı şekilde ulaşabilir? Bu tarz sorularda arkadaşlar saymak daha iyi olur. Yani kısa yol düşünmek her zaman olmuyor. Şimdi sayalım. Mesela sol çaprazdan gitsin. Şu bir. Şöyle bakın bir tane yoldan gidebilir. Başka? Şöyle bakın bu iki oldu. Başka? Şöyle olabilir üç. En soldan üç tane durum geldi. Ortadan gitsin. Üste de çıkabiliyor çünkü. Böyle gitti. Bakın sol tarafa veya sağ tarafa gidemiyor. Sol çapraz, sağ çapraz üste gidebiliyor. Şimdi o yüzden mecburen bu böyle gidecek. Böyle gidebilir. Bu bir. Şöyle gidebilir. iki. Yani şunu unuttuk. Şu üç. Bir de ne var? Şöyle var. Bu da dört. Bakın dört tane yol oldu ortadan. Bu taraftan baktığımız zaman şöyle bir. Başka şöyle gelir. iki. Bir de şöyle gelir. Yine üç tane de yol bu taraftan gelir. Bu yolların toplamı ne yapar? üç, dört daha yedi, üç daha on farklı yol olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. <clears throat> Şimdi bal kelimesi bakın bir çarpı üçlük dikdörtgen tablo halinde yazılacak. Soruyu okuduysak yani bir B A L. Bakın bir çarpı üç ne demek? Bir satır üç tane sütun demek. dört çarpı beşlik zaten bakın bir, iki, üç, dört tane satır, bir, iki, üç, dört, beş tane sütun var. Bal kelimesinde ben bu şekilde e, tablo oluşturmak istiyorum. E, kaç farklı kelime yazılabilir? Bal kelimesinin harfleri yerleri değiştirilerek oluşacak diyor. Yani B A L ne olabilir? B L A olabilir. İşte A başa gelebilir, L başa gelebilir. Yani bal kelimesi arkadaşlar sıralamasını da almamız gerekiyor. Harflerinin sıralaması. Bunun harflerinin sıralaması bir kere üç faktöriyel diye bir not edelim. Şimdi bal kelimesi nasıl yazılabilir? Birinci satıra düşündüğümüzde arkadaşlar şöyle bal kelimesi yazdık. Bakın bu böyle bir. Şimdi bu grubu komple ikinci sağ tarafa şöyle kaydırabilirim. Bakın iki. Bir daha sağ tarafa kaydırırsak şöyle bakın üç tane durum oluştu. üç durum var. İkinci satır için de bu şekilde üç durum olur. Üçüncü satır için de üç durum olur. Dördüncü satır için de üç tane durum olur. Bakın bu durumlar birbirinden bağımsız durumlar diye düşünüyoruz. Bunların toplamları ne oldu? on iki tane durum söz konusu. Bu on iki durumun hepsinde B, A, L harfleri kendi içerisinde yer değişikliği yapabiliyor. üç faktöriyel şekilde yer değişikliği yapabiliyor. Dolayısıyla toplam ulaşacak sıralama on iki çarpı üç faktöriyeldir. Yani on iki çarpı altıdan buradan da yetmiş iki gelir. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim.
Şimdi her kutuya farklı sayıda bilye atılacak. Her kutuya en az bir bilye atılacak. Tek numaralı kutulara tek, çiftlere çift atılacak. Ve toplam yirmi beş tane bilye atılıyor. Evet, yani bu nasıl mümkün olabilir arkadaşlar? Şimdi biz olabilecek en kötü, en düşük versiyonu düşünelim. Yani ben birinci kutuya arkadaşlar tek sayıda bilye atıyorum. Diyelim ki ben buraya bir attım. Tamam. İkinci kutuya çift sayıda atmam lazım. Diyelim ki iki attım. Üçüncü kutuya arkadaşlar e, ne atmam lazım? Yine tek atmam lazım. Fakat bir atamıyorum. En az ne verebilirim buna? İşte üç verebilirim, beş verebilirim. Mesela beş verdim diyelim ki. Veya üç verelim. Sırada, sırayla gidelim. üç tane bilye de buraya attım. Dördüncü kutuya çift atmam lazım ama iki atamıyorum. O zaman dört tane atmam lazım. Beşinci kutuya da arkadaşlar tek adet atmam gerekiyor. bir ile üç atamıyorum. O zaman atabileceğim en az değer beştir. Altıncı kutuya çift atmam gerekiyor. Dolayısıyla atabileceğim en az değer altı tane bilyedir. Bakın ben bu bilyelerin sayısını toplarsam kaça eşit oluyor? Toplayalım. üç, altı, on, on beş. Bakın yirmi bire eşit oluyor. Zaten ben yirmi bir tane bilye atıyorum. Demek ki ben bu yirmi bir tane bilyeyi bu şartlara göre ancak atabilirim. Yani şu şartların hepsinin sağlanabilmesi için yani bu adetlerde ben bu bilyeleri dağıtmam gerekiyor. Fakat şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Yani ben birinci e, kutuya bir değil de üç tane atabilirdim. beş tane atabilirdim. İkinci kutuya mesela iki değil de dört tane, altı tane de atabilirdim. Yani bu tek sayılar kendi arasında yer değişikliği yapabilir. Bu çift sayılarımız da arkadaşlar kendi arasında yer değişikliği yapabilir. üç tane tek sayı üç faktöriyel şekilde kendi arasında yer değişikliği yapabilir. Çarpı üç tane çift sayı da aynı şekilde kendi arasında üç faktöriyel şekilde yer değişikliği yapabilir. O zaman altı çarpı altı toplam otuz altı tane farklı durum oluşmuş olur. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. yirmi yedi. Evet, cevapları bir kontrol edeyim. Evet, doğru yapmışız. Cevabım, evet, bu soruya bakalım. Burada üç, iki, bir tane elma vardır. Şimdi bu elmaların hepsi özdeş elmalar. Fakat farklı farklı kaplara, kaselere konmuşlar. Her defasında bir el, elma alınma koşuluyla bu altı elma kaselerden kaç farklı şekilde alınabilir? Yani bu altı tane elma bir tane kabın içerisinde olsaydı veya bir masanın üzerine koysaydık arkadaşlar, altı elmanın altısı da özdeş olduğu için ne yapardık? altı faktöriyel bölü altı faktöriyelden sadece bir tane sıralama olurdu. Yani ben bu elmalar birbirinin tıpatıp aynısı. Hangi sırayla aldığım hiçbir önemi yok. Sadece bir durum oluşmuş olurdu. Fakat bunlar farklı kaselere konmuşlar. Farklı kaselerden alınma durumlarının sırasını bana soruyor.
Yani ben buna A kasesi dersem, buna B dersem, buna C dersem, yani şu üç tane A elması var. Bakın, A, A, A elması, iki tane de B elması var, bir tane de C elması var. Bu şekilde düşünmem lazım. Yine tekrarlı permütasyon. Normalde bu altı elma hepsi aynı yerde olsaydı altı faktöriyel şekilde sıralanabilirdi. Fakat üç tane elma aynı kasede olduğu için tekrarlı bir durum söz konusudur. iki tane elma da aynı yerde olduğu için tekrarlı bir durum söz konusu. Bir tane elma da arkadaşlar bir faktöriyel yazabiliriz. Ne olur bunu sadeleştirirsek altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki. üç faktöriyeller gitti. iki ile de bunu sadeleştirirsek ne olur? iki kere beş on çarpı altı. Buradan da altmış tane durum söz konusu olmuş oldu. Diğer sorumuza geçelim. Şimdi burada e, soruyu bir hızlı bir şekilde okuyalım. Çapraz gitmeden, kareleri atlamadan yalnızca yatay ve dikey doğrultuda. Yatay, yatay böyle, dikey böyle. Bu şekilde gideceğiz. Gideceğiz ve beyazdan pembeye kadar gitmemiz lazım. Yani sırasıyla turuncu, yeşil, sonra sarı, sonra mavi, sonra beyaz, sonra pembeye varmak istiyoruz. Şimdi bu buna benzer bir soru daha önce yapmıştık aslında. Bakın buraya diyelim ki harflerle düşünelim. F harfi, A harfi olsun şunlar. Bunlar da R harfi olsun. Bunlar K harfi olsun. Bakın ne oldu? Fark kelimesi oluştu. Şunlara da S harfi dersem, şunlara da I diyelim, şunlara da Z dersem. Yani farksız kelimesi, yedi harfli farksız kelimesi arkadaşlar kaç farklı şekilde yazılabilir şeklinde soru dönüştü. Şimdi bu tarafa ben doğu diyelim. Bu tarafa da güney diyelim. Bu tarz bu şekilde çözmüştük. Ben F'den Z'ye gitmek istiyorum. Kaç farklı şekilde gidebilirim en kısa yoldan? Soru buna da dönüşüyor. Bakın doğuda bir, iki, üç kere doğuya gideceğiz. üç kere doğuya gittik. Güneye bakalım. bir, iki, üç kere de güneye gidiyoruz. Güney, güney, güney. Yani toplam altı tane durum var. altı faktöriyel şekilde sıralanabilir. Tekrarlayan durumları ortadan kaldırmak için üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel yapıyoruz. Bu da ne yapar? altı, beş, dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Şunlar gider. üç faktöriyel altı idi. altı ile altı gider. Ne kaldı? beş kere dört yirmi olmuş oldu. Demek ki ben yirmi farklı şekilde ulaşabilirim. Diğer sorumuza geçelim hemen. Evet, bazı kurallarımız varmış. Kutu üzerindeki şekli gibi altı renkte oluşan konulmuştur. Renklerin yerle değiştirmesi oluşan her bir kutu farklı bir kalite ürün göstermektedir. Kırmızı rengin en solda olduğu paketler A kalite. He, o zaman ben A kaliteyi inceleyeyim. A kalite bir, iki, üç, dört, beş, altı tane renk var değil mi? altı renk. Kırmızı renk en başta olduğu zaman A kalite oluyor. Bunu yazdık.
Mavi rengin en solda, beyaz rengin en sağda olduğunda B kalite. Yani B kalite içinde arkadaşlar şöyle gösterelim. B kalite bir, iki, üç, dört, beş, altı. Mavi rengin en solda, evet, sonra beyaz rengin de en sağda olduğu durumlar da B kalite olmuş oluyor. A kalite ürünler için oluşturabilecek paket sayısı B kalite için oluşturabilecek paket sayısından kaç fazladır? Her ikisini ayrı ayrı hesaplayalım. Şimdi ben buradaki altı renkten bir tanesini en başa sabitledim. Geriye kalan beş rengi ben arkadaşlar bu beş boşluğa yerleştirme yapmak istiyorum. Hepsi A kaliteli ürünü vermiş olur bize. beş eleman beş farklı şekilde sıralamasını yapıyoruz. Yani nedir bu? beşin beşli permütasyonların sayısı. O da beş faktöriyelden yüz yirmi gelir. Şimdi ben burada bu soruda da arkadaşlar mavi ile ne yaptık? Beyazı sabitledik. Geriye dört tane rengim kaldı. O dört tane rengi bu dört tane boşluğa yerleştirme yapmak istiyoruz. dördün dördlü permütasyonların sayısı dört faktöriyelden yirmi dört tane durumda buradan gelir. Bize bunların farkını soruyor. yüz yirmiden yirmi dörde çıkartırsak doksan altı olur. Yani C şıkkı olmuş oldu. Diğer sorumuza bakalım. beş tane özdeş özgün altıgen var. üç farklı renkteki boya ile, yani R bir, R iki, R üç diyelim. Ortak kenarı bulunan komşu altıgenler farklı renklere boyanacaktır. Bakın bu önemli bizim için. En kritik şart bu. Başka da yok gibi. Boyama işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi bu altıgenlerden herhangi bir tanesinden başlayalım boyamaya. Şimdi diyelim ki şuradan başlayalım. Ben burayı arkadaşlar şu üç renkten herhangi bir tanesine boyayabilirim. Yani üç farklı durum söz konusu. Diyelim ki ben burayı R bir ile boyadım. Tamam. Şimdi bunların komşularını benim farklı renklerde boyamam lazım. Mesela şu altıgene geçeyim. Bu altıgeni R bire boyayamam ama R iki ile R üçü boyayabilirim. Yani iki durum söz konusu. Diyelim ki R ikiyi buraya boyadık. E bu altıgen bu her ikisine de komşu olduğu için ben burayı boyasam boyasam sadece R üçe boyayabilirim. Başka bir ihtimalimiz yok. Yani bunun sadece bir durumu var. Geldik şuraya. Buraya arkadaşlar şunun ikisi komşu. Yani bu R üçe boyanmaz ama R bir ile R ikiye boyanabilir. Yani burası için arkadaşlar iki durum söz konusu. Diyelim ki burayı da R bire boyadık. E, buraya ne kaldı sadece? Yani şunlara komşu olduğu için burası. Burayı da boyasam boyasam sadece R ikiye boyayabilirim. Yani bir durum söz konusu. Bu durumların hepsini beraber düşündüğümüzde arkadaşlar ne olur? iki kere üç, altı çarpı iki, on iki çarpı bir, on iki yapmış oluyor. Yani doğru cevap Bursa olmuş oluyor. üç çarpı iki çarpı iki çarpı bir çarpı bir. Hepsini beraber düşündüğümüzde on iki tane farklı boyama işlemi yapılabilir diyoruz. Denemelerde buna benzer sorular sık sık gelir arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapmış oluyoruz.